Başlamış bile. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ee, tabii ki de ne yapacağımızı herkes biliyor zaten. Ayı oyunu. Ayıncık oyunu. Ya bence bu güzel olur ha aslında. Baksanıza. Bir dakika şunu bir inceleyelim. Pelerin bence iyi oldu ama şu daha iyi. Bunları alacağım. Ah be. Kozmik. Oo ne diyor? <laughs> Kozmik ayı mayı diyor. Yani keşke dört tane olsaydı da bunu da alabilseydim. Pelerin almak istiyorum. Ah be. Pelerin gidiyor galiba. Bu arada pelerin gidiyor ha. Bakayım kaç saat oldu. Aa, son altı saat sonra gidiyor. Yeni görev ne zaman gelecekmiş? altı saatin altındaysa iyi. Oo, sekiz saat. iki saat. Saatlerin arasında iki saat var. Ah be. Gidecek. Neyse bir dahakine alırız. Bir şey olmaz oğlum. Yey. Yey. Bir dakika lan, ben pelerini niye takmadım? Bence yani uyar. Bence bu pelerin yani güzel gibi de ya. Ben bunu istiyorum. Neyse iki, iki tiramisu biletim oldu. Neyse. Neyse bu çok iyi. Ama güzel görünüyor pelerin. Ee, arkadaşlar yani bu oyunun admini olduğum için bir sorun yok. Bana ulaşmak isteyenlere Instagram hesabını veririm, ulaşırlar. Allah zaten bilen bilir beni ya. Bilen kişiler bilir tabi. Bilen kişiler bilir. Zaten tanıyanlar tanır yani. Mesela Hüseyin Kral kanalına abone olduysanız tanırsınız ya da görüntülediyseniz yani gördüyseniz bilirsiniz yani kim olduğunu. Yani zaten herkes tanıyor. Ben sadece oyun videosu çekeceğim. Yüzümü göstermek istemiyorum. Yani Hüseyin Kral yazanlar zaten yani bakarsın. Da orada da yüzümü göstermiyorum. Ay, orada da sesim var. Ama on iki abone. Bunu bunu bin beş yo bin elli abone yapmanız gerekiyor. Hem üyelik üyelik dağıtacağım canlı yayında falan.
Yani birazcık az kaldı diyemem. Çünkü ben sıfır, sıfır abone miyim bilmiyorum. Daha kanalıma bakmadım. Bu ikinci videom. Evet. Bu ikinci videom. Bir tane shorts attım. Saat kaça kaç geçiyor lan? Buradakiyle aynı gibi gözüküyor. Evet aynı lan bu arada. Bir şey diyeceğim. Harbi aynı he. Yok aynı değil. Çok aynı benziyor. Benziyor. Babaanne. Oyundaki saat aynı. Bu saatle. Aynı. Şey diyor. İyi arkadaşlar, daha da bekletmek istemiyorum. Zaten dört dakika falan olmuş. Ve arkadaşlar, yani zaten Instagram hesabını veririm. Ulaşacaklar zaten arar. İsteyen arar abi. Instagram hesabını gösteririm. Yani bir sorun yok. İsteyen takip eder. Takibi görürsem artık. Yani zaten siz bana hesap yani mesaj falan atın. Ben yani deyin arayın olmadı. Abi ben bu kişiyim, böyle böyleyim, böyle böyleyim falan filan anlatırsınız. Orada ben belki yani bu, bu videoya ya da başka videolara da yani siz de siz de kim olduğunuzu yazın da yani Instagram hesabınızın adını da yazın da yani o yüzden hani tanımamazlık etmeyin. Başka birine denk gelirim, ondan sonra şey olur yani. Yani o yüzden yani isminizi yazın yani, isteyenler katılır. Mesela yani mesela mikrofonum yok. Anca şey oradan ararak konuşuruz. Buraya geçip kartı oluşturup zaten anlarsınız buradaki. Zaten orayı da bitirmişsinizdir. otuz üç ayıcık toplamda. Yani arkadaşlar yani ararsınız beni ona göre yani ben vereceğim. Yani eğer bunu, buna elli like falan gelirse belki on like olsun lan, daha yeni başlattım, on like. Eğer bu videoya on like ve bin, bin görüntüleme gelirse şey yapıyorum.
Nedir o? Hesaplarınızı yazın buraya. Bir şey istemiyorum. on like atın. Hes on like bir de bin görüntüleme alırsa eğer bu video ya da diğerleri. Ee, hesabınızı yazarsanız herhangi gibi bir iki videoya yazdığınızda ben sizi belki takip ederim. Belki siz takip edersiniz. Ondan sonra da zaten isteyen benimle oynar yani. Bir şey diyemem. İsterseniz kardeşinizle oynarın. Kardeşimin de hesabı var zaten. İsterseniz ona da bakarsınız. O da yani e, kardeşimin hesabı kardeşimle gelir isterseniz. Yani e, birazcık anlamıyor da. Yani birazcık yani anlama. Yani anlama anlamazlıktan gelin yani. Birazcık anlayın kardeşimi. Vurur. Birazcık sinir eder. Yani bir şey olmaz, o benim kardeşim. Vallahi kızarsanız ağlatırsanız çocuğu daha hiç hiçbirinizle konuşmam ha. Vallahi büyükler gelmesin. Büyükler oynuyor. <laughs> Büyükleri kabul etmem de ya. Benim böyle dokuz on yaşlar lazım. dokuz on. yedi sekiz yaşları. sekiz dokuz yaşları. Böyle kişiler olsun. Yani ta gitsin de on üç yaşındakiler yani. Yani gelen gelsin. Ama yirmi, yirmi yaşın üstünü geçmesin yeter. Hatta yine yirmi yaşı lan on beş yaşın üstünü geçmesin. Büyük kişilerle oynayamam ben. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay. Öptüm sizi. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı.